Merhabalar, Futbol Medya'ya hoş geldiniz. Bu akşam yeni farklı bir konuğumuz var. Karar TV'de de beraber yayın yaptığımız sevgili Gökhan Aktürk bizlerle beraber. Gökhan merhaba.
Merhabalar, iyi akşamlar herkese.
Teşekkür ederiz. Yavaş yavaş böyle Avrupa Şampiyonası'nın lezzeti damağımızda hala duruyor. Yarı finaller yarın başlıyor. Pazar günü de sona erecek ama bir taraftan da artık futbol heyecanı Türkiye'ye döndü gibi. Takımlar top başı yaptı. Bugün Beşiktaş top başı yaptı. <clears throat> Galatasaray zaten ön eleme maçı nedeniyle erken başlamıştı.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe'nin de topuk yaylası başladı. Tabii Fenerbahçe'de de enteresan bir süreç var. Vitor Pereira 5 sene sonra tekrardan Fenerbahçe'de. Sen çok uzun süredir Fenerbahçe'yi yakından takip ediyorsun, yorumluyorsun, stada giriyorsun, gidiyorsun, gözlemliyorsun. Şimdi Vitor Pereira biraz böyle soru işaretleriyle noktayı koymuştu. Şimdi ikinci gelişi çok daha iddialı. Topuk Yaylası'ndaki antrenmanda sık sık durduğu, antrenmanın içine girdiği, oyunculara neler yapması gerektiğini söylediği gibi bilgiler aktarılıyor. Aynı zamanda ilk bilet de kesilmiş. Biraz senden gelişmeleri alalım. Sen Fenerbahçe'de neler yaşanıyor? Senin gözlemlerin nelerdir?
Tabii Bülent abi. Vitor Pereira gelmeden önce eleştiri okları direkt Ali Koç'a geldi. Sen de medyada bunlar büyük yankılandı. Yani İstanbul'a dün ayak bastı ama ayak basmadan önce eleştirileri direkt Ali Koç'a, yönetimine değil direkt Ali Koç'a geldi. Çünkü bu çalışmaları kendi yürüttüğü için ve bunun haricinde Caner'le yaşadığı bir olay, kahve olayı, takıma çok yıldızlarla barışık olmadığı gibi bir eleştirilerle maruz kaldı. Bugün içerisinde de Caner'le bir fotoğrafı çıktı. Bunlara ben aldırmadım, unuttum. Güzel bir başlangıç yapacağız diyerek sahaya indi. Portekizli hocanın Vitor Pereira'nın daha önceki Aykut Kocaman ve Ersun Yanal'a geliştirdiği bir şey vardı. Antrenmanda dere ağzında olsun, Samandıra'da olsun ağırlık çalışmalarıyla ilgili bir gözlemleri vardı iki hocanın da. Bunların aksine Vitor Pereira direkt topla çalışmalar yapan, topsuz hiçbir idmanı sevmeyen bir hocaydı. Her şeyi futbolla, topla, pasla, bunlarla kondisyonunu sağlayacağız dedi. Bugünkü idmanında ben de şeye gidemedik, Topuk Yaylası'na gidemedik ama gözlemlerimde Fenerbahçe TV'den direkt yine böyle başladı. Hırs, Samimiyet olarak hırsınla şeyle sadece sahada istediği kendi zamanında 2015-2016 yılında yapamadığı şeyleri topla oynayacağız, sürat kazanacağız, hız yapacağız, mesafeleri böyle kat edeceğiz dedi. Geldikten sonra bugün içerisinde bir sürü şeyler çıktı. Mesut Özil'le ilgili sıkıntı, problemleri çıktı yansıyan. Daha hiçbir şey olmadan ama bunların da
Nedir o problemler? Yani bir kere oyuncular şeye bayılır, toplu antrenmana. Yani böyle kondisyon antrenmanları, topsuz koşular ya da salon çalışmalarından Türk futbolcuları pek hoşlanmaz. Top olsun yeter ki diye ama bu Mesut Özil'le gelir gelmez ne oldu?
aynen.
Ne yaşandı?
Gelir gelmez Van Persie olayı gibi o şeye getirdiler. Van Persie ile anlaşamayan Mesut Özil'le bir yıldız olduğu için Mesut Özil'le de anlaşamaz. İşte savunma futbolunu daha çok sevdiği için Mesut Özil nasıl savunma yapacak? Bu takımda nasıl oynar Mesut? Nereye monte edilir? Diye bazı medya şeylerinde haberler çıktı. Onun aksine başka bir taraftan da medya şeyleri takımı İrfan ve Mesut Özil'in üzerine kuracağına ilgili açıklamalar da yapıldı. Daha bismillah dün bir bugün iki, yani Vitor Pereira dün İstanbul'a geldi. Videoları seyretti. Yani videoları seyretse de bu takımları bir kere bir kere görmesi gerekiyor oyuncuları. Oyuncular ne yapabilecek? Yani evet, videodan izlemek güzel bir şey ama canlı performanstan neler olacak diye açıklamalar yapacak. Yani bu da birkaç gün içerisinde belli olacak. Şu anda 31 kişilik bir kamp kadrosu var Fenerbahçe'nin milli oyuncular haricinde. Milli oyuncular da geldiği zaman bu 43'lere gelecek bir sayı. Çok yüksek bir sayıya gelecek. Yani Fenerbahçe için ve Vitor Pereira için sıkıntılar şimdiden başladı. Yani eleştirilerle geldiği için bu eleştirilere nasıl karşılık verecek? Bir de konuştuğumuz gibi Fenerbahçe isteyen bir hoca. Yani Fenerbahçe evet istedi ama Fenerbahçe'yi isteyen bir hoca olarak geldi. Eksik kaldığı şeyleri tamamlamaya geldi. Yani nasıl başarılı olacak bu eleştirilerin üstüne, nasıl kapatacak ve ikinci bir şey de Ali Koç bütün yükü üstüne aldı. 3 yıl geride spor şeyini takip ediyor. Yani bu sezon kazandığı kupa onu 3 yıl ileriye atacak. Kendi istediği seviyeye getirecek ama herhangi bir başarısızlıkta artık olağanüstü seçime doğru gidebilir Fenerbahçe yani.
Şimdi Vitor Pereira'nın bundan önceki deneyimine baktığımızda Robin van Persie'yi yani performansı yetersiz diyerek kulübeye çekti. Yani bu bir yıldız düşmanlığı gibi algılandı ama hocanın bakış açısı çok daha farklı. Yani o bir sistem yaratmaya çalışıyor. Ve bu sistemin merkezinde de ben Mesut Özil'in ve İrfan Can Kahveci'nin aynı anda oynama ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama bu ikisi aynı anda oynar mı? O da bir soru işareti ama ben ikisi aynı anda oynar gibi tahmin ediyorum. Senin fikrin nedir? İkisinin birlikte oynaması savunma anlamında zaaf yaratır mı?
İkisi birlikte oynaması evet. Herhangi bir sıkıntı yaratmaz. Çünkü Fenerbahçe Vitor Pereira'nın en son denediği Monaco maçında 3-5-2'den sonra gitmişti ama büyük ihtimal bu sistemini deneyecek. Ama bu sistemde de sabit kalacağını zannetmiyorum. Çünkü esnek bir sisteme geçmesi gerekiyor. Çünkü esnek sisteme geçmesi Fenerbahçe'nin yoğun kadrosunun içinde bunu oynayacak oyuncuları var. Mesela bu sene başarısız olmasının tek sebebi buydu. Yani Erol Hoca tek bir sistem üzerinden gitti. 4-3-3 sisteminde ama 4-3-3 sisteminde Fenerbahçe'nin skorer bir kanat oyuncuları yoktu. Sağlam bir forveti de yoktu. Yani bunlara nazaran Vitor Pereira'nın 3-5-2, maçlara göre 4-4-2, 4-2-3-1 tarzında oynayacağı esnek bir sistemi zaten göreceğiz. Zaten Ali Koç'un da dediği gibi %70-75 kadrolar hazır. Ama buraya takviye ne kadar olacak? 4-5 oyuncu garantiden olacak yani.
Evet. Peki Volkan Demirel Topuk Yaylası'ndaki antrenmanlarda yok. Resmi bir açıklama da yok. Yani bir soru işareti var.
Evet.
Pereira 4 yardımcısını getirdi. Yani bir ekip de geldi. Volkan Demirel bu ekibin içinde yer alır mı? Sen ne düşünüyorsun?
Volkan Demirel için
Tekrar yani son bir dakikada yani yönetim belli ki Pereira oraya götürmediğine göre ortada kaldı. Yönetime bırakılmış bir karar görünüyor. Yani Ali Koç'a kalmış bir karar. Ali Koç Volkan Demirel'i tekrar takımın içine atar mı?
özel bir izinli olduğu söylendi. Bir haber çıktı. Tekrar Topuk Yaylası'na geri döneceği konuşuluyor ki çünkü şu anda takımı Dereağzı'nda hazırlayan hoca Volkan Demirel ve Zeki Göre'ydi yani. Bunlardan bilgi alıp ayrılacaksa bile bunlardan bir rapor halinde sunup alınır. Ya bence ben Volkan Demirel'in devam edeceğini düşünüyorum kaleci antrenör olarak veya başka bir görev olarak. Yani evet, Pereira 4 yardımcısıyla geldi. Bu daha sonra neye yol açar? Çünkü şimdi başka şeyler de çıktı. Sportif direktör de ne anlama gelecek? Yani Vitor Pereira sportif direktör isteyecek mi? Karıştıracak mı işi? Bunlar da Fenerbahçe için muamma. Yani bu bir hafta 10 gün içerisinde Fenerbahçe'nin kadro değerlendirmesi yapılacak ki gün içerisinde Zayk Genoa ile transfer çalışması için izin istedi. Büyük ihtimal transfer olacak İtalya'ya. Perotti zaten transfer yapması için izinli.
O da takımdan ayrılacak. Şu anda Fenerbahçe resmi bir açıklama yapmadı ama Gökhan Gönül'le de yollar ayrıldı. Ona da bir Karagümrük, İstanbul'dan bir Karagümrük teklifi vardı. Onlar iletildi. Ama bunu büyük ihtimal Vitor Pereira istemedi. Yönetimin aldığı kararlar bunlar. Yani Vitor Pereira şu anda hiçbir şeye dokunmadı. Sadece geldi, izliyor. İzlenimden sonra bir 10 gün içerisinde büyük ihtimal kararlarını verecek.
Evet, değişik. Ya bir kere 8+6 yabancı sistemi çok enteresan bir sistem. Yani kulüpleri ve hocaları biraz sıkıntıya sokacak bir sistem.
Şimdi
Yani yabancıları ciddi şekilde kulüplerin azaltması gerekiyor. Yerlilere yatırım yapması gerekiyor.
şu anda da en çok yabancı Fenerbahçe'de var.
Tabii.
Yani 14 yabancıyla en çok.
Beşiktaş'ta da mesela geçen sene şampiyon olan kadroya baktığımızda hani düzenli oynayan ve şampiyonlukta aktif rol alan isimler hep yabancıydı. Beşiktaş da etkilenecek ama Fenerbahçe'nin de yani ciddi yabancı potansiyeli var. Çok fazla oyuncusu var, yabancı oyuncusu var. Yani enteresan.
Yani şöyle, yani örneğin Thiam'la, Cisse'yle, yani satabilirse çok zor ama Samatta'yla, Zanka'yla, Dirar'la defansa 7 tane stoper oluştu. Tisserand, Lemos, bunlardan büyük ihtimal ikisine de vedalaşması gerekecek. Ya bu hem mali konudan hem de kadro derinliği konusundan da çok büyük bir sıkıntı. Şimdi hoca da büyük ihtimal 4-5 transfer isteyecek bu takıma. Yani bir forvet, Gökhan Gönül gittiğine göre bir sağ bek ve skorer iki tane kanat oyuncusu. Yani evet Valencia ile ama Valencia ile de bir sezon gitmez yani. Sadece Valencia ve Serdar Dursun aldı ama ya yerine bence birinci bir forvet lazım ki bunda da bugün Hulk çıktı. Ama Hulk'un bir şu andaki takımıyla bir anlaşması var. Yani eski çalıştığı öğrencilerinden birine de anlaşma yapabilir Vitor Pereira. Çünkü Çin'e gittiği zaman çok oyuncularla çalıştı. Örneğin Brezilyalı Oscar, Hulk, Arnautovic'le tarzı oyuncularla çalıştı. Bunlardan biri bir paket halinde Fenerbahçe'ye gelebilir yani.
Evet. Şu Kolik Futbol demiş ki ismimi okur musunuz? Reklam olsun demiş. Peki reklamınızı yapalım. O görüşleriniz ya da sorularınız varsa buradan mesaj atabilirsiniz. Tabii çok erken daha Vitor Pereira ne yapacak? Nasıl bir sistem oynatacak? Çünkü sistem konusunda da bir soru işareti var. Fenerbahçe'de sistem değişikliğine gitti. İkinci senesine döndüğünde 3-5-2'ye döndürdü takımı fakat Monaco ile başarısızlığından sonra faturasını ödemek zorunda kaldı. Sen ne düşünüyorsun, Vitor Pereira'nın sistemi ne olacak?
Bence sistem esnek bir sistemle olacak Bülent abi. Yani iç sahada Fenerbahçe'nin geçen sene Kadıköy'de kaybettiği puanlar. Yani rekor kırdı Fenerbahçe Kadıköy'de maç kazanamayarak. Yani 2-3 maç kazansaydı belki şampiyon olabilecekti Fenerbahçe ama Fenerbahçe'nin de hep gözlemlediği bir şey vardı. Bu oyunla biz şampiyonluk istemeyiz tarzında. Esnek nasıl olabilir? Yani 3-5-2'yi Kadıköy'de Anadolu takımlarına daha rakibi güçsüz takımlara deneyebiliriz. Ama bir Alanyaspor'a karşı bir derbilerde 3-5-2 tarzı denediğiniz zaman bu büyük sıkıntılara yol açar sizin için. Yani maçlara göre bence bir sistem belirlenecek ki Vitor Pereira bence bunları istedi Aziz Yıldırım zamanında ama bunlar Aziz Yıldırım daha çok takıma karıştığı için bunları yapamadığından dolayı da mutsuzdu. Çünkü Pereira zamanında Fenerbahçe hızlı bir oyun oynuyordu. Mesela Fenerbahçe bu sene ilk yarıda oyunu dikine giden bir oyuncusu yoktu. Dikine oynayan bir oyuncusu yani çok nadir kim çıkabiliyordu? Ozan'la çıkabiliyordu. Sosa yerinde oynamadığı için Sosa geriden gelebiliyordu. İkinci yarıda Osayi Samuel'le İrfan'ı alıp bunlarla bir açığı kapatmaya çalıştı ama bu sefer de golcülerinden bir verim alamadığı için bu şeyler oldu. Yani 13 Ağustos'ta başlayacak. Lige kadar Fenerbahçe forvetlerini ve skorer bir kanat oyuncularını alırsa sistemi daha şey belli olacak ama bana göre bu sene sistemi Fenerbahçe esnek bir sistemle devam edecek yani. Yani 3-5-2'ye veya 4-3'e, 4-4-2'ye kalmayacak bence.
Enteresan. Evet, yani aslında Çin'de de bunun provasını yaptığını biliyoruz Vitor Pereira'nın. Yani bu esnek sisteme sabit bir sistem değil, değişkenli, rakibe göre ve kendi oyuncu yapısına göre değişebilen bir yapıyı tercih edecek gibi görünüyor. Biraz tabii antrenmanlar şekillensin, taktik antrenmanları başlasın. Daha ayrıntılı analizlerle yine karşınızda oluruz. Sevgili Gökhan, çok teşekkür ederiz söyleşi için, bilgilendirme için.
Rica ederim abi.
Efendim bu Fenerbahçe'de Galatasaray, Beşiktaş'ı da tabii değerlendireceğiz ayrı olarak. Tekrar programlarla karşınızda olacağız. Futbol medyayı takip etmeyi unutmayın efendim. Hoşça kalın, iyi akşamlar.
Teşekkürler. İyi akşamlar.